Merhaba arkadaşlar. Bugün size sanki daha önce başka bir hareket anlatmışım gibi konuşuyorum ama e, sholder flag nasıl yapılır onu anlatacağım. Shoulder flag şu hareket. Bu harekete başlamadan önce diğer bir hareketi yapmak gerekiyor. O yüzden onun antrenmanlarıyla başlayacağız. Bu hareketimizin adı da Dragon Flag. O da hemen basit bir şekilde şöyle yapabiliriz. İlk başta eğimli bir yerde başlamak daha iyi olacak ve daha kolay olacak. Daha sonra düz zeminde şu anki yapacağım hareketi yaparak e, belinizi ve karın kaslarınızı güçlendirerek shoulder flag hareketine geçiş yapabilirsiniz. Bu harekette ayaklarınızı olabildiğince yukarı dikeceksiniz. Daha sonrasında bacağınızı açarak yavaş yavaş ineceksiniz. Burada bir antrenman programı oluşturarak e, karnımızı güçlendirmeye çalışacağız. Daha sonra yeteri güce ulaştığında hareket şuna dönüşecek. Bu hareketi sağlam bir şekilde yaptıktan sonra aynı hareketi yerde çalışacağız. Yani omuz direğe oldukça yakın olmak zorunda. Trapezimiz demire değecek. Daha sonrasında yine e, bacakları yukarı dikeceğiz. Yavaşça aşağı. Bu antrenmanlarda sağlıklı bir şekilde yaptıktan sonra shoulder flag çıkacak.